Bak bu kötülüğün, gerçek kötülüğün önemli bir göstergesi. Ben çok böyle insan tanıdım yani. Yalan. Külliyen yapıştır burada. Yalancı. Kötü.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah, şükürler olsun. İyiyim, iyiyim.
Ne güzel. Evet, kötü insanları tanımaya devam ediyoruz.
Doğru.
Serinin ikinci videosundayız. Önce iyi tanımamız lazım.
Doğru.
Bu videoda da tanımaya odaklanacağız, değil mi?
Doğru. Doğru. Şimdi kötü insanı anlamamızın ilk yolu, bir kere mesafe almayı anlatırız ama önce nasıl anlayacağız? Bir kere kötü insanlarda hazır mı elinden mühür? Kötüyü yapıştır şimdi bak söyleyeceğim Mücahidim.
Hazır hocam.
Güzel.
Hazır hocam.
Kötü insanların en büyük özelliklerinden biri başkalarını kullanmaktan zevk alır. Bunu zeka göstergesi diye düşünür. Yapıştır. Neden dolayı biliyor musun Mücahidim? Şöyle düşünür. Ben çok zekiyim, çok akıllıyım. Bunun bununu kullandım, şuna şu işimi yaptırdım, bunu, bunu akıllılık zanneder. Başkalarını salak yerine koymaktan bunu sanki çok iyi bir şeymiş, güzel bir şeymiş gibi düşünmeye başlar. Bak bu kötülüğün, gerçek kötülüğün önemli bir göstergesi. Ben çok böyle insan tanıdım yani. Böyle minnoş tavırlarla sen, senin sana işlerini yaptırıyor yani. Böyle. Ya bunu ben kaldıramıyorum da yapamıyorum da belim ağrıyor da sırtım ağrıyor da işte şunu elimden gelmiyor da böyle uyanıkça tavırlardan hemen seni istismar eder. Bunu da zekice düşünür. İçinden der ki aslında yapıyorum salak. Seni kullanıyorum. Sen akılsız olduğun için anlayamadın. Arkadaşım ben salak değilim. Ben neyim biliyor musun? Asil ve efendiyim. Efendiliğimden sana tepki vermiyorum. İyi bir insanım diye yapıyorum. Beni kullandığının farkındayım. Bunu içinden hisset. Ama böyle insanlar kesinlikle ahlak pusulası yok. Ne düşünüyor? Onu kullan, bunu istismar et, bunu şey yap. Anlatabildim mi? Her zaman, her zaman. Hiç suç işlemez, hiç hatası olmaz. Hep böyle insanları kullanıyor. Bardak nerede? Ya tava nerede? Deyip mutfaktaki işi senin üstüne bırakır. Hadi hayırlı olsun. Ne oldu? Sen kötü oldun, ne oldu? Başın göğe mi erdi? İhya mı oldun?
Şark kurnazlığı mı biraz?
Bravo, bravo. Ve bunu zeka göstergesi diye düşünür. Bak şöyle dese, diyelim işleri yaptırdı ona. Sonra da içinden dedi ki ya arkadaş fazla yüklendik çocuğa, günah ya. Alo, ya işte hata ettik, kusura bakma ya, bugün seni çok yordum, düşüncesiz davrandım, kusura bakma, telafi edeceğim dese olur.
İçinden ne der biliyor musun? Tabii ben akıllıyım, milleti kullanıyorum, herkese iş yaptırıyorum. Ben kocasını kandırıp yemek yapan böyle kızlar gördüm yani. Kandırıyor kocası. Minnoş tavırlarla sen daha iyi yapıyorsun, sen daha... Sen kötü oldun, eninde sonunda boşanırsın. Olacağı bu. Niye kandırıyorsun milleti? Ne gereği var? Eline mi yapışır ya? Eline mi yapışır? Yap işini.
Ya da yapamıyorsan yapamıyorum de.
De. Dürüst ol.
Evet, açık iletişim değil mi?
Bravo. Bravo. Kötü insanların en kötü özelliklerinden birisi ne biliyor musun? Yalan bağımlısı. Sürekli bir suçu örtbas etmek için, hataları örtbas etmek için yalan söyler. Sistematik söyler hem de. Ya bu işi mesela biraz önce söyledim ya, ne dedim? İşte insanları kullanıyor. Ya böyle belimde doktor dedi ki bilmem ne var da ondan dolayı bunu ağır kaldıramıyorum. Tava çok ağır. Bir yardım ediyor musun? Yalan. Külliyen yapıştır burada. Yalancı. Kötü. Arkadaş milleti kullanacağım diye. Ee, Beyhan abla sen iftira etmişsin. Ne zaman? Nerede? Ne dedim? Hiç. Yalan. İftira. Sen iftira ediyorsun sen. Ablam sen. <laughs> Şeyin başı sensin yani. Yapıştır burada kötüyü. Ama size sana şunu söyleyeyim Mücahit. Bu örnekler verdiğim isimler atmasyon kafadan aklıma gelen ilk. Şimdi ben Kasım abi desem ona da millet üzülüyor. Osman abi desem ona da kızacaklar yani. Mahmut abi diyorum ona da Mahmutlar böyle değildir. <laughs> Ya ne alakası var? Ben onu mu dedim? <laughs>
Evet, ama bunlar hep hayatın içinde hocam anlattıklarınız.
Tabii, tabii, tabii.
Doğru.
Ben sürekli Mahmut örneği veriyorum. En sevdiğim adamlardan birisidir Mahmut isimli birisi. Mesela. Tabii. Onun için bak bu şey kısmı var ya, insanı kullanmaya çalışma, hata kabul etmemek için yalanı yapıştırma ve bunu zeka göstergesi yapar. Bak ne der biliyor musun? Ben öyle zekiyim, öyle zekiyim ki kimse beni sıkıştıramıyor der. Sıkışmıyorum ben. Sen sıkışmıyor değil. Ya böyle insanları salak zannediyor, anlamıyor zannediyor. Ya insanlar efendi ve iyiliğinden söylemiyorlar sana. Senin bu kadar kötü kalpli olduğunu söylemiyorlar sana ama iyi insanlar diye söylemiyorlar. O yüzden Mücahidim, biz burada bu insanların kötü olduğunu bilirsek çok rahat ederiz. Kafamız rahatlar.
Niye? O zaman buna mesafemizi ayar. Koronalı kötülük hastalığı var bunda. Kötülük virüsü var. Şeytan virüsü girmiş içine. E biz buna mesafeli dururuz. Ve uzun dönemli kötülüğe maruz kalan kişilerin kötüleşme eğilimi de var bilimsel çalışmayla. Şeytan efekti diye Philip e, Zimbardo diye bir adam var. Müthiş Şeytan Efekti diye bir kitabı var. Kocaman böyle bir kitap. Benim kütüphanede de var. Şahane bir kitap. Kötülüğün psikolojisini, psikodinamiğini anlatıyor abi. Kötülük çok önemli. Ne çalışmalar var bununla ilgili. Bak, insanların içinde kötülük eğilimi var. Bak, insanların içinde kötülük eğilimi var. Bu doğru. Ama çoğu insan bunu ortaya çıkartmıyor. Kontrol ediyor. O yüzden iyi insanız biz. Savunma mekanizmalarını aşırı kullanmak bir insanı kötüleştiriyor. Tamam, yaptım ama hele bir sor niye? Bunu diyorsan geçmiş olsun. Kötüsün, şeytansın. Deme bunu. Karşı tarafı üzdün, hakkını yedin yani.
Vicdan mı hocam burada belirleyici?
Bravo vicdan.
İnsanın
Vicdan nasıl bir şey biliyor musun Mücahit'im? Böyle insanı uyaran bir uyarıcı. Vicdanı böyle düşün. Sanki üstüne camdan bir fanus geçiriyorsun, hapsediyorsun. Konuşmasını engelliyor. O zaman kötülükleri rahat yapabiliyor. Aslında Allah insanı kötülük yapamayacak şekilde tasarlamış. Ama küçük bir kaçış noktası da vermiş. Yani çoğu insan doğuştan iyi insan aslında. Kötülük savunma mekanizmalarını aşırı kullanıp vicdanın sesini böyle e, radyo sesi gibi kısmaya bağlı. Ne kadar kısarsan o kadar haklı kötü olursun.
vicdanın sesini kıstığın zaman serbestsin.
Bitti. Geçmiş olsun.
İçeriden frenleyen bir şey yok yani.
Tabii bitti. Geçmiş olsun.
Video da bitti hocam. O zaman geçmiş olsun.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah Mücahit'im. Devam ediyoruz bu seriye.
Tamamdır. Bu seriye devam edeceğiz. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Eyvallah.